Asrın davasının ikinci iddianamesinde Ergenekon Silahlı Terör Örgütü'nün nerelere kadar uzandığı daha net anlaşılıyor. Ele geçirilen belgeler ve tanık ifadeleri Hizbul Ergenekon'u deşifre ediyor. ETÖ'nün Hizbullah terör örgütüyle bağlantısı daha önce de bazı delillerle ortaya konmuştu. Örneğin 1999 yılında Şırnak'taki Hizbullah operasyonunda ele geçirilen el bombalarıyla Ümraniye'de ele geçirilen el bombaları aynı seriden çıkmıştı. Basitçe Ergenekon ve Hizbullah silah kardeşliği yapıyordu.
Bu olayda elde edilen 6 adet el bombasından bir adedinin MKE 1231092 seri numaralı olduğu, Ümraniye ilçesinden elde edilen el bombalarından bir adedinin MKE Mod 45 KF MKE 1231092 seri numaralı olduğu belirtilmiştir.
Hizbullah'la ETÖ'nün ilişkisi ikinci iddianamede daha da somutlaştı. Uzun süre Güneydoğu'da görev yapan ve JITEM'in kurucusu olarak bilinen Ergenekon sanığı, emekli Albay Arif Doğan'ın Beykoz'daki deposundan çıkan gizli belgeler örgütün Hizbullah bağlantısını açıkça ortaya koyuyor. Ele geçirilen 9. klasörde gizli faaliyetler başlığı altında pkk terör örgütüne karşı Hizbullah'ın kullanıldığı belirtiliyor.
Terör örgütünü geri bölgesinde vurabilmek amacıyla terör örgütünün ideolojisine ters düşen bir başka örgütle görüşmeler yapıldı ve bu görüşmelerde adı verilmeyen örgütün en üst seviyelerine kadar çıkıldı.
Belgede adı verilmeyen örgütün Hizbullah terör örgütü olduğu da gizli tanık ifadeleriyle anlaşılıyor. 10 yıl Hizbullah lideri Hüseyin Velioğlu'nun çok yakınında bulunan gizli tanık Ahmet, Velioğlu'nun bölgede görev yapan JITEM'ci subaylarla yakın ilişkisi olduğunu ancak diğer yöneticilerin başka istihbarat birimlerine yaklaşmasına izin vermediğini anlatıyor.
Hüseyin Velioğlu kendisine çok yakın üst düzey örgüt mensuplarının olduğu bir ortamda devlet görevlilerinden bazılarının kendilerine ajanlık teklif edebileceğini beyan etti. Bundan birkaç hafta sonra da bu toplantıda olan kişilerden bazılarına görev teklif edildi.
Bir başka ifadede ise Doğu Perinçek'in ETÖ-Hizbullah bağlantısını anlattığı söyleniyor.
Doğu Perinçek, Hizbullah'ın askerlerin kontrolü altında olduğunu bana söyledi. Ben de Veli Küçük'e sordum. Veli Küçük, doğrudur, o zaman yapılan hatalardan biriydi, dedi. Veli Küçük kendisinin Hizbullah'ın dışarıda ayrı bir statüde eğitilmesinden yana olmasına karşın sözünü dinletemediğini, Hizbullah'ın PKK'ya karşı kullanılmak üzere askeri birliklerde eğitildiklerini anlattı.
ETÖ-Hizbullah bağlantısını anlatanlar sadece gizli tanıklar da değil. Bir dönem Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Dairesi Başkan Vekilliği görevinde bulunan Bülent Orakoğlu da JITEM'in Hizbullah'la yakın temasta olduğunu söylüyor. Orakoğlu iki örgüt arasındaki irtibata şahitlik ettiğini belirtiyor.
Hatay İl Emniyet Müdürüyken Adana Jandarma Bölge Komutanı Tuğgeneral Temel Cingöz ve İl Jandarma Alay Komutanı Vicdan Başaran'la şehir kulübünde bir yemek yedik. Bu yemekte bölge komutanının yanında bulunan ve önceleri emir eri olduğunu zannettiğim sivil giyimli şahsın daha sonra İstanbul'da Hizbullah operasyonunda ölü ele geçirilen Hizbullah lideri Hüseyin Velioğlu olduğunu öğrendim. Hüseyin Velioğlu bende devlet görevlilerine çok saygılı, bir bekçi önünde dahi önünü ilikleyerek konuşan bir kişi intibaı uyandırdı.
Görünen o ki ikinci iddianame ETÖ-Hizbullah ilişkisini anlaşılır bir şekilde ortaya koyuyor ve dava ilerledikçe Ergenekon sanıklarını zor günler bekliyor. Samanyoluhaber.com. Sadece gerçekler.